Derin oyun kurucularım, orta sağlarım, sağ kanatlarım, sol kanatlarım. Bu kısır kayalar, ağlayan kayalar, pembe kayalar, kayalar. Boyundan düşmek yalın demek yok. Kim düşüyor karşına? 1928. Kötü. Sabaha kadar kovalayacaksın. Evet. Tarih yazar 1928 Orda! Engelledir bilmeyiz, yıkar geçeriz. Dünya alem birlik olsa biz vazgeçmeyiz. Engelledir bilmeyiz, yıkar geçeriz. Şampiyonluk sözümüz var, biz vazgeçmeyiz.